Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün ağızda dağılan kıyır kıyır nefis bir tuzlu kurabiye tarifiyle geldim karşınıza. Bütün malzemelerini tezgahımın üzerine hazırladım. Hemen kurabiyemi yapmaya başlayacağım. iki yüz gram kadar katı yağımı, tereyağı, margarin hiç fark etmez. Evinizde ne varsa. Ben katı yağımı derin bir kasemin içine bıraktım. Margarin kullanıyorum bu arada. Hemen üzerine şöyle bir çay bardağı kadar da sıvı yağımı döktüm. Bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı kadar da şekerimi de şöyle ilave ettikten sonra güzelce bir spatulamla karıştıracağım. Bu arada katı yağımız oda sıcaklığında erimiş olursa hamuru yoğurmamız çok daha kolaylaşacaktır. iki adet yumurtanın akını kurabiye hamurumun içine bıraktım. Sarısını da üzeri için kullanacağım. iki tatlı kaşığı kadar da sirkem var. Üzüm sirkesi kullandım. Hemen şöyle tekrardan bir karıştıracağım. Sonrasında da unumu artık yavaş yavaş ilave etmeye başlayacağım. Yaklaşık dört dört buçuk su bardağına yakın un kullanacağım kurabiyemde. Ama unu kontrolü ilave edelim. Yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre un kullanımı artabiliyor ya da azalabiliyor. Kurabiye hamurumu yoğurdum. Yaklaşık dört buçuk su bardağı kadar un kullandım. Kurabiye hamurumu üç eşit parçaya böleceğim şimdi. Yine aynı şekilde ayırmış olduğum parçaları da her birini de ince rulolar haline getireceğim. Tezgahımda yuvarlaya yuvarlaya. üç bezemi üç rulo yaptım ve hafiften şöyle parmaklarımla bastırarak kurabiye hamurumu biraz böyle yassıladım. Her iki taraftan da şöyle elimle düzeltiyorum ki her yerinin inceliği eşit olsun.
Şimdi ayırmış olduğum yumurta sarısını şöyle kurabiye hamurlarımın üzerine gelecek şekilde fırça yardımıyla sürüyorum. Şimdi aparatımla iki santim üç santim aralığında kurabiyelerimi keseceğim. İnanın bana kıyır kıyır nefis bir susamlı tuzlu kurabiye oluyor arkadaşlar. Çok da bereketli bir sürü kurabiye çıkıyor bu malzemeyle. Kesmiş olduğum kurabiyelerimi tepsime yerleştirdim. Hemen üzerine hazırlamış olduğum susam ve çörek otu karışımını üzerlerine şöyle göz kararı serpiştiriyorum. Susamınız kavrulmuş değilse hafifçe tavada birazcık şöyle kavurabilirsiniz. Öyle daha lezzetli oluyor kurabiyelerin üzerinde. Sonrasında da kurabiyelerimi yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırında yaklaşık otuz dakika kadar pişireceğim. Kurabiyeler fırına gidiyor arkadaşlar. Tuzlu kurabiyelerim fırından çıktı. İlk sıcağı da çıktıktan sonra böyle servis tabağına aldım. Gayet bereketli güzel bir kurabiye oldu. Toplamda elli adet tuzlu kurabiyem oldu. Yani tarifi uygulayarak yaparsanız sizin de aynısı olacaktır. Kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir kurabiye. Size şöyle göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. İnanın çok güzel, çok nefis kurabiyeler.
Deneyeceklere şimdiden afiyetler olsun diyorum. Umarım kurabiye videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.